Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kutu açılımına daha birlikteyiz. Hesabımızda ön-, önceki sezondan biriktirdiğimiz kutularımız var. Artı on dokuz tane de bonus kutumuz var. Burayı açacağız. Bir de kupa yolunda arkadaşlar. Evet, iki bin iki yüzden. Evet, gördüğünüz gibi kupa yolu karakterlerini de alacağız. Ücretsiz kutularımız da var. Artı mega kutumuz var arkadaşlar. Mega kutu, beş bindeki mega kutuyu da açacağız bu hesabımızda. Hangi karakterlerimiz var bir bakalım. yirmi beş karakterimiz var arkadaşlar. Efsanevi var bu hesapta Sandy. Bakalım diğer efsanevileri de yakalayabilecek miyiz? Evet, hemen totemlerimize geçiyoruz. Renk toteminde evet en son karakter olan Eve'i seçtik. Evet. Evet, Sandy'yi seçelim. Renk olarak da beşinci rengimizi seçelim. Evet, turuncu gibi. Hemen şimdi burada devam ediyoruz. Sandy'yi de ekrana getirdik. Bir de kod yazalım arkadaşlar. Sizin bildiğiniz kodlar da varsa yorumlara yazabilirsiniz. Evet, videolarımızı da atlamadan izleyelim arkadaşlar. Lucas'ı yazdık. Haydi Lucas, bize şans getir. Burada da bir efsanevi bekliyoruz. Evet. Haydi bakalım. on yazdırabilecek miyiz bugün megalardan? Artı Leon'u arkadaşlar, Leon'u çıkartamadık bir türlü. Leon istiyoruz bu hesabımıza. Evet, hemen ilk aksesuarımız geldi. Bir karakter istiyorduk. Aksesuar geldi. Olsun, devam. Büyük kutudan. Buradan da bir şey gelmedi. Evet, altını aldık. Bir büyük kutu bir tık yanmadı. Evet. on dokuz tane bonus kutumuz var arkadaşlar. on dokuz, bakalım oralardan biz, bize bir şey verecek mi? Haydi bakalım, buradan mega'ya atladık. Bir büyük güç puanı geldi. Hemen güç puanını Sandy'ye verdik. Evet, ücretsiz kutu. Bize ücretsiz kutudan da bu aralar çok karakter çıkıyor. Arkadaşlar diğer videolarımızı da izleyelim. Gerçekten çok güzel karakterler çıkartıyoruz. Hesaplarımız gayet güzel olmaya başladı. Haydi bakalım, bize bir bu hesaba da en az şöyle on karakter istiyoruz. Gelecek mi bakalım. Haydi bakalım, bize bir karakter ver. Gelmedi. Devam. Megalara atlıyoruz. En son açacağız. Eşya jetonu geldi ücretsizden. Elması aldık. Buradan da bir şey gelmedi. Evet, ücretsiz kutu gelmedi. Bir büyük kutu bastık. Haydi bakalım, biz bir karakter istiyoruz. Gel artık, gerçekten karakterlerimiz eksik bayağı. yirmi beş karakterimiz var. Gelmedi bir şey. Evet.
Buradan da güç puanı geldi arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Atlamadan da izleyelim arkadaşlar. Evet, hesaplarımızı açmaya devam ediyoruz. Haydi bakalım, bir büyük kutu gelmedi bir şey. Hadi ya, bize bir karakter ver gerçekten. Gelmedi. Bir ücretsiz, şimdi sırada ücretsiz kutumuz var. Buradan da bir şey gelmedi. Evet, güç puanı yine Sandy'yi maxlayalım. on bir seviye olsun. Haydi bakalım. Gelmedi. Buradan da bir şey gelmedi. Büyük kutu yok. Haydi bakalım. Ücretsiz. Ücretsizden de güç puanı geliyor. Evet arkadaşlar. Devam. Karakter istiyoruz ya. Neredesiniz ya? Neredesiniz? Kutularda değil misiniz ya? Kutulardan biz karakter istiyoruz. Evet. Ücretsiz. Heyecanla bekliyoruz yani. Karakter istiyoruz. Haydi bakalım. on dokuz tane de bonus kutumuz var arkadaşlar. Birazdan onları da açacağız. Artık yavaş yavaş geliyoruz oraya doğru. Evet, on üç altın ya. on üç altına inanılmaz yani. on üç altına vermedi. Elmasımızı aldık. Buradan da bir şey gelmedi. otuz üç altın. Evet. Altınlar düşük altınlar geliyor ama karakter vermiyor neyse. Evet. Evet, bir tık yandı. Haydi Otis de gelebilir. Evet, aksesuar geldi. Evet arkadaşlar. Devam gelecek. Ben heyecanla bekliyorum. Bu Leon'u ne zaman çıkartacağız? Yani Leon'u çıkarttığımız zaman bakalım ne olacak. Gerçekten bugüne kadar Leon çıkartamadık arkadaşlar. Evet, diğer efsanevileri çıkarttık. Bir Leon kaldı. Bir de Meg'i de çıkartamadık. Haydi bakalım bize ne zaman verecek onları? Bekliyoruz. Yani en çok çıkarttığımız karakterler Sandy. Hesaplarımızda diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Evet, rozetlerde evet, Ralph, Squeak ve Colt. Çok güzel ya, değil mi? Evet. Çok güzel rozetlerimiz. Hemen şimdi evet, kodu değiştiriyoruz arkadaşlar. Ne yazalım kodumuza? Hemen Wiki Barbar yazalım. Uzun süredir yazmıyorduk arkadaşlar. Wiki Barbar bize şans getirsin. Evet, bir de konuma da konuma da ne yapalım konumu? Nereye gidelim bu sefer konuma?
Evet, sizin de bildiğiniz konumlar varsa. Evet, Arjantin'e gittik. Arjantin. Sizin de böyle bildiğiniz taktikler varsa bize söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz yorumlara. Haydi bakalım. İlk megamız on mu yazıyor? Bastık, yedi yazdı. Evet, eşya jetonu var. İkinci megamız sekiz yazdı. İşte bu. sekizi yazdırdık yine. Aksesuar geldi. Barley'in. Evet. Otis bekliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. kırkta bir yedi daha yazdı. Neredesin bu dokuz, on? Yani nerelerdesiniz bilmiyorum. Bakalım. Buradan ne gelecek? Bastık. dokuz mu? sekiz yazdı. Güzel. Haydi bize bir karakter ver artık. Leon'u ver. Leon'u istiyorum. Leon, duy beni Supercell. Evet, Sandy'nin aksesuarı geldi. altı yazdı ya. Evet, altı yazdı. Evet, devam. altmışta yedi yazdı. Eşya jetonu var. Evet, sekizi de yazdırdık ama evet, altmış beş altmış sekiz. Hemen bakalım. Birazdan oranlarımıza bakacağız. Bastık. dört yazdı ya. Evet. Bir tık. İşte bu. Karakter istiyoruz. Evet, işte bu be. İşte bu. Aldık Surge'ü. Kromatik, dördüncü kromatik. Güzel de. Evet, devam ediyoruz. Hemen güç puanı da Sandy'ye verelim. Surge'ü aldık. Evet, yedi yazdı. Şimdi bir orana bakalım. Ondan sonra bonuslara geçelim. Hemen uzun süredir orana da bakmadık. Evet, bir orana bakalım. Evet, sıfır sıfır üç efsanevi aksesuar yok. Eşya jetonu var, evet. Karakter çıkar, aksesuar ve yıldız gücü yok arkadaşlar. Şimdi on dokuz tane bonus kutuyu açacağız. Ve bize evet karakter çıkma şansı çok yüksek. Evet, tık yandığı zaman karakter arkadaşlar. Evet, bu on dokuz bonuslardan haydi bakalım. Bir tık yanarsa karakter arkadaşlar. Bakalım hangi karakteri verecek. on beş kutumuz kaldı. Yine yanmadı. Haydi bir tık istiyoruz. Gelmedi, yanmadı ya. Evet, yirmi dokuz altın, şaka gibi. Evet, güç puanı verdi yine. Hemen Sandy'ye verelim. Var mı bir şey? Ya bir tık yansa gerçekten karakter olacak. Yine yanmadı.
Burada da gelmedi. Evet, artık son bonuslarımız hala var. Hala gelebilir. Heyecanla bekliyoruz. Bir tık yan artık. Bir tane istiyoruz. Yandı mı? Yine yanmadı yani. Evet, beş tane kaldı artık. Evet arkadaşlar, yirmi yedi altına yine maalesef vermedi. Altınlar çok düşük ama işte bu be, işte bu. Karakter geliyor arkadaşlar. Bakalım kim geliyor? Leon mu geliyor? Tara geldi, işte bu. Gizemliyi elde ettik arkadaşlar. Dördüncü gizemli olan Tara'yı aldık. Devam ediyoruz. Güzel. Evet, beğenelim arkadaşlar videomuzu. Aşağıdaki beğen butonunu tıklayalım ve devam edelim biz. Bir tık daha yanıyor mu? Kupa yolu da var arkadaşlar. Kupa yolunu da açacağız birazdan. Oradaki karakterleri de alacağız. Haydi be, yanmadı. Evet, bazen kupa yolundaki ücretsizlerden de karakter geliyor arkadaşlar. Bibi'yi almıştık en son. Onu da kartlara bırakıyorum, izlersiniz. Evet, hemen ücretsiz kutularımız. Bazen buradan da geliyor. Altını aldık. Bir ücretsiz kutu daha. Evet, beş bindeki megayı da açacağız birazdan arkadaşlar. Bakalım var mı bir şey? Evet. Boyu da aldık. Kupa yolu savaşçılarından altını aldık. Ücretsiz. Sen diye verdik. Evet, çok güzel. Haydi bakalım ya, şu ücretsizden gelmedi. Evet. Haydi bir ücretsiz kutu daha var mı? Bir şey yok. Devam. Sandy'yi de aldık buradan. Evet, Tiki alıyoruz. Tik de geldi arkadaşlar. Kupalı savaşçılarının sekizinci. Evet, devam ediyoruz. Gerçekten hesap güzel oluyor. Şuraya bir Leon gelmez misin be Leon? Evet, beş bindeki Leon'u bekliyoruz. beş bindeki mega kutuyu. Haydi bakalım. Evet, artık maxlandı arkadaşlar. Sandy, evet, kime verelim? Eve'e verelim. Haydi bakalım. Haydi. Evet, bakalım yazarsa dedim. Evet, bir tık yansaydı karakter geliyordu yine. Bir tane daha ücretsiz kutumuz var. Bakalım orada bir şey var mı? Evet, burada da bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, dört tane savaşçı aldık. Evet, ikisi kupa yolu, ikisi de Tara ve kimi aldık? Surge'ü aldık. Güzel, evet, Tara ve Surge'ü aldık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet, bizi takip etmeye devam edelim. Like atalım, abone olalım, bildirimleri de açalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.